Ela, nasılsın? Hazırlandın mı? Ecrenler bizi kahvaltıya bekliyor. Hazırsan çıkalım. Evet Zeynep, hazırlandım. Çıkabiliriz. Çok heyecanlıyım. Acaba bize ne hazırladılar? Ecren ve Elçin'i görmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Hadi gidelim kahvaltımızı yapalım. Hadi gel gidelim bakalım. Evet, geldik Ela. Kapıyı çalalım bakalım bize neler hazırlamışlar kahvaltıda.
Aa, kızlar geldi. Kapıyı açalım mı? Evet.
Merhaba Ecren. Merhaba Elçin. Biz geldik kahvaltıya kızlar. Sizi çok özledik. Elçin, en yakın arkadaşım, seni çok özledim. Ay, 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 seni yerim ben, seni yerim. Çok seviyorum seni. Ay kız dur, boğdun beni. Ay şöyle oturayım, çok yoruldum. Aa, arkadaşım Ecren, nasılsın bakalım? Görüşmeyeli. Çok özlemişim sizi ya. Neden biz daha sık görüşmüyoruz? <laughs> Ay yerim sizi. Ay kız dur, tamam beni yeme, ben kahvaltı yiyeceğim. Çok acıktım. Ne yaptınız anlatın bakalım. Ne hazırladınız bize? Oo, tabaklar çok güzel görünüyor.
Böyle peynir hazırladım, salatalık hazırladım. Böyle de domates hazırladım. Yiyecek misiniz?
Evet, çok acıktım. Hadi tabaklarımızı servis yap da yiyelim.
Tamam. Ha, bu senin tabağın. Sana şimdi bir tane salatalık koyacağım. Sonra peynir koyacağım.
Çok severim peyniri.
Sonra Ben de bunu koyayım.
Evet.
Ben de bunu koyayım.
Ben de yiyebilir miyim? Elçin, sen de bana koyabilir misin?
Evet.
Hadi koy bakalım. Hadi bakalım, tabağımı hazırla. Neler koyacaksın tabağıma? Oo, elinin lezzetini de koyuyor galiba. Çok güzel <laughs> olacak. Salatalık ben bir tane daha alabilir miyim?
Hı?
Oh oh mis, eline lezzeti, her şeyi koydu. Oh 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 mis, peynirimi de koydu. Çok sağlıklı bir kahvaltı olacak sanırım bu. Sizde sanki yumurta da var. Bize neden yumurta yapmadınız?
Bu yumurta değil ki.
Ne peki?
Patates yumurtası.
Ben sevmiyorum diye anladım. Tamam. Teşekkür ederim. Ben senin yanına geçebilirim Elçin. Birlikte yaparız kahvaltımızı, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Ye bakalım.
Bence mi bakalım, hadi bakayım. Ver çatalımı.
Uçak geliyor, gelin.
Yum, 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 yum. Evet, tazelik de salatalık da çok tazeymiş. Çok güzel.
Ben kıvır saçına koyayım bari. Ben.
Evet Elçin, neden bağırıyorsun? Korktum. Bize çay koy Elçin. O çay da çok güzel gözüküyor, tavşan kanı.
Al bakalım. Al bakalım.
Benim çayımı da verir misin?
Hı? Al bakalım mama.
Evet. Gelsin benim çayım yanıma.
Ay su döküldü birazcık. Ay sen benim üstüme ne yaptın?
Elçin, ayağımı yakma olur mu? Çay çok sıcak çünkü.
Yapabiliriz ama.
Evet.
Domates geliyordu. Ay.
Canım arkadaşım ya. Vallahi çok özlemişim sizi. Çok seviyorum. Aa, ayağım yandı. Elçin ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ayağımı yaktın. Bir de gülüyorsun Elçin ya.
Geçen gün siz gelmiştiniz canım arkadaşlar.
Sil ayağımı.
Siz geçen gün bize gelmiştiniz. Oh. Domates de gelsin. Kızlar siz bu arada hava sıcak da siz neden böyle kalın bir şeyler giyindiniz?
Ecren, ben daha yazlık alışveriş yapmadık da biz. O nedenle bunlarla geldik. Ama evet, gerçekten çok sıcak, biliyor musun?
Tamam, siz kahvaltımızı yaparız. Sonra ben size yazlık kıyafetleri alırım.
Ya canım arkadaşım, sen çok iyi bir arkadaşsın. Çok teşekkür ederim. Evet, sen de kendi kahvaltını yap. Acıktın sanırım. Tabağın çok güzel görünüyor. Elçin, sen de mi yiyorsun? Çok mu acıktın canım arkadaşım? Biraz beklettik sizi, kusura bakmayın. Hadi kahvaltımızı yapalım, sonra çayımızı ve tatlımızı yeriz, olur mu? Görüşürüz o halde.